Nedim Şener. Yazıcıoğlu dosyasının her tarafından FETÖ'cü fışkırıyor. Hatırlayacaksınız, yılbaşı öncesi, Muhsin Yazıcıoğlu ve beraberindeki 6 kişinin ölümüyle ilgili yazdığım yazıda, Muhsin Yazıcıoğlu'na yargı suikastı başlığını kullanmıştım. Çünkü, 25 Mart 2009 tarihinde, helikopterin düşmesiyle ilgili soruşturma, 12 yıldır yargının elinde parçalara ayrılmış, ilgili ilgisiz kişilerin soruşturmalara dahil edilmesiyle, kumpas ve komplolara alet edilmeye kalkışılmış, içinden çıkılmaz hale gelmişti. Şimdi yeni bir süreçteyiz ve bütün yük yine yargının üzerinde. Ama bu kez, sadece Yazıcıoğlu için adalet konusuna odaklanmalı ve daha fazla suistimallere izin vermemeliyiz. Bu nedenle, Yargıtay 5. Ceza Dairesi'nde, üst düzey kamu görevlilerinin yargılandığı davada, verilen 221 sayfalık ana, 81 sayfalık ek mütalaa, şu anda soruşturmayı yürüten Kahramanmaraş Başsavcılığına da, yol gösterecek nitelikte. İddianamedeki eksiklik. Buna karşın, Kahramanmaraş Savcılığı, 11 Aralık 2020 tarihli son iddianamesi, FETÖ vurgusu yaparken, birçok yönden de eksikliği barındırıyor. İddianamede, daha önce hakkında dava açılan ve açılmayan sınırlı sayıda FETÖ mensubu yanında, tanık ve gizli tanık olanlar da sanık yapılmış. Bunların ayrıntılarına, daha önceki yazılarımda değinmiştim. Şu anda Yazıcıoğlu ve yanındakilerin ölümüyle ilgili açılan birçok dava mevcut. İki itirafçı her şeyi anlattı. Bunların dışında, Yargıtay'da, üst düzey kamu görevlilerinin yargılandığı dava ve jandarma ile ilgili dava, karar için gün sayıyor. En önemli dava ise, 11 Aralık 2020 tarihli iddianame ile, Kahramanmaraş'ta açıldı. Ancak baştan da söylediğim gibi, bu iddianamede, itirafçı Abdullah Önder'in, dosyaya müdahale konusunda girişimde bulunan, FETÖ mensuplarının bulunmaması büyük eksiklik. Savcılık, iddianamenin en altına bir not düşerek, Önder'in ifadesinin, adı geçen FETÖ'cülerin yargılandığı dosyalara yollanacağını belirtmiş. Oysa, onların yargılanması gereken yer, bu dava olmalıydı. Öte yandan, HTS kayıtları ve ByLock yazışmalarıyla verdiği bilgiler teyit edilen, Önder'in ifadesini doğrulayan bir başka gelişme, geçen hafta İstanbul'da yakalanan, 19 ilden sorumlu FETÖ mahrem imamı, Kamil Bakum'un, 150 sayfalık ifadesi oldu. Önder'in verdiği tüm bilgileri, isimleri doğrulayan, ek isimler de veren Bakum'un ifadesi Kahramanmaraş'taki Yazıcıoğlu davasında yeni boyutlar katacak nitelikte. İsim isim FETÖ'cü listesi. Onlardan 50'den fazla ismi ben vereyim. Hepsi hakkında adli makamlarda FETÖ kaydı bulunan bu isimlerin listesi, inceleme yapıldıkça genişleyecektir. Bunların yarısı değişik tarihlerde ve değişik nedenlerle tutuklandı. Ortak özellikleri ise, Yazıcıoğlu'nun ölümü ile ilgili dosyalarda, adlarının geçmesi. İşte, o isimler. Cemalettin Demircioğlu. Olayı yöneten dönemin Göksun Kaymakamı. Davut Uçum. Helikopterden cihazı söken kara pilot yüzbaşı. Aydın Özsıcak. Helikopterden cihazı söken astsubay. Recep Ercan. Helikopter kaza kırım heyet üyesi başçavuş. Nusret Memiş. Helikopterden cihazın sökülme görüntülerindeki astsubay. Ali Armağan. Helikopterin düşmesine neden olan, HH-721 İznoğlu F-4 jet silahçısı.
Savaş Baysal, arama kurtarmada görevli yüzbaşı. Alparslan Nazioğlu, çağrı adı, Şart 41 olan arama kurtarmaya giden, helikopter mürettebatı. Mustafa Acar, çağrı adı, Melek 16 isimli helikopterle giden, arama kurtarma mürettebatı, pilot. Fatih Gümüşyaka, çağrı adı, Melek 16 isimli helikopterle giden, arama kurtarma mürettebatı. Tolga Soyalkın, çağrı adı, Melek 16 isimli helikopterle giden arama kurtarma mürettebatı. Murat Uçur, çağrı Şark 44 helikopterle giden arama kurtarma mürettebatı. Mehmet Sağlam, 12309 nolu, helikopter mürettebatı, pilot. Selim Hakan Taş, 12309 nolu, helikopter mürettebatı arama kurtarma ekibinden. Umut Taşçı, 14302 nolu, helikopter uçuş teknisyeni mürettebatı. Halil Gül, 29 Mart 2009'da arama kurtarma ekibinde pilot. Yaşar Kalkan, Telekomünikasyon İletişim Başkanlığındaki, jandarma temsilcisi binbaşı. Dursun Özmen, kaza sonrası, yer tespiti konusunda kirli bilgi yayan, Kahramanmaraş İstihbarat Şube Müdürlüğü'ndeki emniyet amiri. İsmail Duman, kirli bilgi yayılmasında istişare yapılan, Kahramanmaraş İstihbarat Şube Müdürü. Ali Poyraz, kaza sonrası istişare yapılan, İstihbarat Daire Başkanlığı'nda Şube Müdürü. Tamer Bülent Demirel, bilgi notu hazırlanmasında istişare yapılan, İstihbarat Daire Başkanlığı'nda Şube Müdürü. Mehmet Karatekin, bilgi notu hazırlanmasında istişare yapılan, Ankara İstihbarat Şube Müdürü. Ali Kırcılı, bilgi notu hazırlanmasında istişare yapılan, Kahramanmaraş İstihbarat Şube'de Komiser Yardımcısı. Bahtiyar Peşter, bilgi notu hazırlanmasında istişare yapılan, Yozgat İstihbarat Şube Müdürü. Ahmet Ümit Seçkin, bilgi notu hazırlanmasında istişare yapılan, İstihbarat Daire Başkanlığı'nda Emniyet Amiri. Ramazan Akyürek, bilgi notu hazırlanmasında istişare yapılan, İstihbarat Daire Başkanı. Recep Güven, bilgi notu hazırlanmasında istişare yapılan, İstihbarat Daire Başkan Yardımcısı. Gürsel Aktepe, bilgi notu hazırlanmasında istişare yapılan, İstihbarat Daire Başkanlığı'nda Şube Müdürü. Hüseyin Keskin Kılıç, Telekomünikasyon İletişim Başkanlığı Emniyet Temsilcisi, baz tespiti koordinatlarını veren Emniyet Amiri. Abdullah Önder, Yazıcıoğlu dosyasının üstünün kapatılmasında itiraflarda bulunan, FETÖ'cü İmam. Mehmet Durakoğlu, Yazıcıoğlu dosyasının üstünün kapatılmasında rol oynayan il imamı. Ali Er Yılmaz, dosyanın üstünün örtülmesi konusunda toplantılara katılan örgüt üyesi. İsmail Güneç, dosyanın üstünün örtülmesi konusunda toplantılara katılan örgüt üyesi. Murat Güler, dosyanın üstünün örtülmesi konusunda toplantılara katılan örgüt üyesi. Abdülvahap Yüzgeç, dosyanın üstünün örtülmesi konusunda toplantılara katılan örgüt üyesi. Mehmet Şahin Çelik, dosyanın üstünün örtülmesi konusunda toplantılara katılan örgüt üyesi. Mehmet Kocatürk, olayla ilgili toplantılara katılan örgütün Gaziantep bölge sorumlusu. Barbaros Kocakurt, dosyanın üstünün kapatılması konusunda toplantılara katılan Türkiye İmamı.
Turan Canpolat. Toplantılara katılan Gaziantep Hukuk Dernekleri sorumlusu. Mustafa Atalar. Örgüt üyesi olan helikopterden cihazları söken, Davut Uçum ve Aydın Özsıcak'ın avukatı. Kamil Bakum. Toplantılara katılan 19 ilin bağlı olduğu örgütün, Gaziantep Büyük Bölge sorumlusu. Halil Kayış. Toplantılara katılan Malatya Bölge Avukat Sorumlusu. Bayram Çetin. Dosyanın üzerinin kapatılması sonrası toplantılara katılan örgüt üyesi. Onur İnce. Helikopterin radarı ile ilgili rapor hazırlayan TÜBİTAK personeli. Ahmet Tiftik. Radarla ilgili bilirkişi raporu hazırlayan kişilerden. Şeref Gürkan. Malatya'da Yazıcıoğlu dosyasına bakan örgüt üyesi savcı. Özden Doğan. Malatya'da Yazıcıoğlu dosyasına bakan örgüt üyesi savcı. S.Y. Adı FETÖ'cü olarak ifadede geçen, hakkında takipsizlik kararı verilen, Kahramanmaraş'ta Yazıcıoğlu ile ilgili hazırlanan son iddianamenin soruşturmasını yürüten savcı. İbrahim Tatlı. Kahramanmaraş Otopsi Heyeti Zabıt Katibi. Ramazan Karanfil. Kahramanmaraş Otopsi Heyeti Adli Tıp Uzmanı. Ahmet Sadi Çadır. İstanbul Adli Tıp Uzmanı. Bu liste bile, halen paramparça edilen Yazıcıoğlu dosyasına bütünlüklü bakmak ve bugüne kadar yapılan tüm soruşturma ve araştırmalardan yararlanmak gerektiğini gösteriyor. Eğer gerçekten Yazıcıoğlu için adalet istiyorsak.